Erdem Turan, sana çok teşekkür ediyoruz bu cihazı çıkardığın için. Başarıların devamını diliyoruz. G150. Son derece memnun kaldık. Allah hayırlı kazançlar nasip etsin kardeşim. Sesi duyuyorsunuz, kaçak sesini. G150. Evet, İzmit Kocaeli Gölcük'te bir kaçağa geldik. Kaçağımızın burada olduğunu tespit ettik. Kaçağımızı G150 Erdem Turan'ın çıkardığı cihazla bulduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı kazançlar nasip etsin. Şimdi burayı kırdığımız zaman kaçağı size burada göstereceğiz. Kaçak tam burada. Kırdığımız nokta şu kadarcık, bir karış yok. Noktasal atış. G150. Akustik dinleme. Erdem Turan, tekrar söylüyorum. Başarıların devamını dilerim kardeşim.